Dur abi dur.
Yeah.
Bakın burada kim var? <laughs> 2 sene önce Karadeniz'de dağlarda bırakmıştım seni.
Merhaba.
<laughs> Merhaba, nasılsın abi?
Aynen. Sağ ol abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sürüş açtınız.
Aynen.
Yaylaları hep beraber gezeceğiz.
Kesinlikle.
İlk defa kullandığım bir rota benim de. O yüzden açıkçası heyecanlıyım. Güzel olacak.
Hayran kalacaksın. Emin ol.
Keyifli olacak değil mi?
Çok. Muhteşem manzaralar. Yani Karadeniz'i aratmayacak, öyle değil.
Şu anda Beldibi'ndeyiz.
Beldibi'ndeyiz.
Acelle Yaylası'na ilk tırmanıyoruz değil mi?
İlk Acelle Yaylası, evet.
Aynen. Direkt tırmanış olarak başladık zaten.
Evet.
1100 metre falan toplayacağız şu anda. Hiç ısınma falan yok. Direkt <laughs> dağa tırmanıyoruz şu anda.
Aynen, direkt rampaya vurduk.
Aynen.
Kendimizce.
Ama gösterdiği kadar soğuk değil ama şu anda hava bayağı iyi bence.
Değil. Çok güzel bence.
Herkes MTB, gravel. Böyle küçük bir güzel ekibimiz var.
Geceye kalacağız.
Kalır mıyız?
Vakitten dolayı evet.
He.
Kalacağız. Kesin.
Kesin mi? <laughs> Ben ışık mışık hiçbir şey almadım ben. Kalmayız diye.
Var.
He var, okey.
Var var var.
Karadeniz'de o zifiri karanlıkta biz ölmediysek hiçbir yerde bize bir şey olmaz. <laughs>
Aynen. Çok güzel bir tur olacak.
Ya, kolay gelsin abi, sağ ol.
Sağ ol abi, sana da.
Günaydın. Ya çekim falan işte, ekmek parası. Yorucu geçiyor. <laughs> Nefes nefese kalıyorum.
Abi biz işin zevkindeyiz. Sen hem çalış hem sür.
<laughs> Aynen. Diğer bir Karadeniz Fatihi Murat Kidiri. 2 sene önce orada bıraktık. Bir daha da <laughs> görüşmedik zaten.
Aynen.
<laughs>
Ama çok iyiydi ya.
Güzeldi değil mi?
Vallahi. Yani sorunsuz çok güzel bir tur olmuştu.
Vallahi harbiden bir daha yapılır yani.
İyi ki gitmişiz. Aynen. Devamını inşallah yapabiliriz.
Yaparız. Çok güzeldi.
Seninle sürmek keyifliydi.
Eyvallah abi, sağ ol. Sizinle de öyle.
Aynen.
Vallahi çok güzeldi. O karanlık yol geldi bir anda.
Bu sene indik oradan.
<laughs> Saçma sapan şeyler yaşadık.
Oradan bisikletle bayağı inebilirmişiz biz. Aydınlıkta sürünce fark ettik.
Evet.
Biz yani bayağı boşuna yürümüşüz yani.
Ya başka işte rota görmedik abi hiçbir şey.
Karanlık diye çok görmüyorduk ki abi önümüzü.
Aynen öyle.
Aynen.
Bugün de güzel yaylaları gezeceğiz beraber.
Aynen. Ufak bir Karadeniz esintisi.
<laughs> Hadi bakalım. İlk defa kullanıyorum ben bu rotayı full. Tamamen. Hiç sürmedim.
Çok güzel güzel.
Evet. Devam. Kolay gelsin.
Evet.
<laughs> Şu anda 450 metre topladık. Manzara efsane.
Ha. İyi ki getirdin bizi buraya Özcan.
<laughs> Bu sefer siz beni çağırdınız. <laughs>
Şeref konuğu.
Şeref. <laughs> Çok güzel rota. Devam. Uf, felaket. Daha 1400 metrelere çıkacağız. Manzara daha da güzelleşecek. Açelya yaylasına doğru tırmanışımıza devam ediyoruz. 7,5 kilometre oldu. Devamlı tırmanıyoruz. Manzara gittikçe güzelleşiyor. Özlediğimiz manzaralar. Çok keyifli. Hava sıcaklığı devamlı değişiyor. Gölgede farklı oluyor, güneşte farklı oluyor. O yüzden biraz daha böyle fazla bir şekilde yanıma giyim aldım, yedekli. Ne olur ne olmaz. Dağlarda her şey başımıza gelebilir. Önlem almakta fayda var. Enerji ihtiyacı için bu şekilde bir poşet hurma hazırladım. İçerisinde cevizler var. Şimdi biraz bunlardan tüketeceğim. Günaydın. Çok fazla lif olduğu için vücudunuzu yavaş yavaş besler. Uzun sürüşlerde özellikle enerjinizi ve şeker ihtiyacınızı bununla karşılayabilirsiniz. Tekrardan tırmanış başlıyor. Geriye 6 kilometremiz kaldı. 514 metre daha toplayacağız. Bugün toplam 106 kilometremiz var. 2800 metre toplayacağız. Bunun zaten 1100 metresini ilk 10 kilometrede 15 kilometre civarında almış oluyoruz. Ondan sonra da inişli çıkışlı bir şekilde tüm yaylaları gezeceğiz. Şu anda tekrardan güneş ısıtıyor.
Kolay gelsin. Sağ ol. Teşekkürler abi. Eyvallah. Asfalt yol kendini artık toprak yola bıraktı. Bundan sonra muhtemelen hep bu şekilde sürüşümüzü yapacağız. Çok keyifli. 3.40 kaldı. 330 metre daha toplayacağız. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Çok güzel. Oh.
Ya şimdi değil ya.
%20 çıkıyoruz şu anda.
Oh.
Nasıldı?
Güzel geçti.
%20.
20 sabit çıktık.
Yanıma gel de kolumu öne getireyim.
Ölmedik.
<laughs> Burası biraz sertti değil mi?
Biraz.
Oh. Ha, şu an %12 çıkıyoruz ama düz yol gibi böyle, çok saçma.
Düz yol gibi.
<laughs>
Sert bölümleri var rotanın.
Var var. 1200 metre rakıma ulaştık. Çok güzel. Son 200 metre 2 kilometre.
Mükemmel. %10.
Yani evet, inişli çıkışlıysa eğer daha da güzel hatta. Bravo.
Çok güzel.
Evet Cemre Bey. Nasıldı sert kısım?
Abi yetmiyor. Oranlar yetmiyor.
Yetmiyor mu? <laughs>
Gravel yetmiyor.
Arkada bazı böyle hoş olmayan kelimeler duydum.
Maalesef.
<laughs> Kaçış grubu ha? <laughs>
Aynen, tek başına ilerliyor.
Niye gidiyor öyle bir şey yapıyor? İnşallah ayı saldırır.
Nasıl olsa konuşamıyorum diye gidiyor herhalde.
Kurtuluruz abi. Bir pislikten kurtulur.
Konuşamadığı için mi gidiyor acaba?
Evet, mantıklı. Bilerek yapıyor gibi geldi bana.
Bana da öyle geldi.
Bu arada piyasa ölçerli pompa var. Bakmak isterseniz.
Herkes bütün tuşlara basıyor.
Gereksiz. Önemsiz.
Ben demedim ki, Cemre dedi.
Ona diyorum zaten.
Ha, okey. Benim kamerama baktın da o yüzden.
Cemre'ye doğru baktım.
Cemre <laughs> uçmuş Cemre. Oğlum gölgeler ne böyle ya? <laughs>
Ama soğudu birden ha.
Abi gölgeler çok sıkıntı.
Gölgelerde basıyoruz.
Ya <laughs> gerçekten öyle. Çekim yapamıyorum senin yüzünden. <laughs> Gerçekten çekim yapamıyorum. <laughs> Yanlış gidiyoruz. Yanlış gidiyoruz.
Evet, yanlış. Buradan dönmemiz lazımmış.
Yanlış, gelin.
Abi biz yaşlıyız ya. Yemeden duramayız.
Merhaba oğluşum, ne yapıyorsun? Keyfin yerinde mi yaylada? İyi. Oh Tuna abi.
Merhaba canım.
Önlerden önlerden. Erkeksi sesinle.
Teşekkür ederim.
Fırtına Tuna.
Of, manzara çok güzel karşıda. Evet. 26 kilometre gelmişiz şu ana kadar.
Şaka yapıyorsun.
80 kilometremiz daha var.
26 iyi gelmişiz ya.
Evet, 2,5 saat, 2 saat 40 dakikadır bisiklet sürüyoruz.
10 dakika, 10 ortalamayla.
88'e kadar rampalı, 88'den sonra rampa aşağı.
Afiyet olsun.
Ondan sonra
Çamurlanmışsın bak biraz bu işi biraz evet agresif sürmeye başladın sen.
Biraz kirlendim. Evet, biraz agresifim.
Evet.
Tamam, vereceğim. Gel gel. Maymun.
Tiplere bak, gel gel gel. Gel. Oğluşum.
Sevgiyi maktı
Acı mısın?
Oğluşum.
Acı mısın?
Tiplere bak.
Şu arkadakine ver dedem.
Tiplere bak.
Bundan çekiniyor.
Tiplere bak.
Şu çok tatlı değil mi ya?
Çok güzel. Baya iyi yani, öyle böyle değil. Gelişmiş Pokemon. <laughs>
Bitti. Bitti o.
Buradan abi gel. Burada heyelan olmuş mu? Evet. Burada heyelan olmuş.
Bence yol aşağısıydı, biz fazla çıktık.
Yok yok, burası rota. Rota burası.
Şu yola inmeyecek miyiz?
Tamam, inelim o yola. Tamam ama rota buradan gösteriyor yani, o yüzden girdim buraya. Şöyle sen in oraya. Ben sana bisikletini vereyim, öyle öyle paslaşalım. Bak şimdi.
Tamam bekle abi, sen bekle, in abi aşağıya.
Tuttum.
Elden ele bisiklette vere vere ineceğiz.
Şu diğer yol oradan gitmiyor muydu zaten?
Aa, bilmiyorum, ben rotaya göre gidiyorum.
Olcay orası düz mü? Heh.
Abi daha güzel burası.
Geç geç.
Gel istersen Mustafa oraya.
Olcay'ın yolu.
Şu taşlar fenaydı yalnız.
Evet, biraz gevşek, ıslak yapraklar falan filan. Yahu rotayı ben yapmadım, yine küfürü ben yiyorum. Ben anlamadım bu işten bir şey. Ben rotayı yapmadım ki abi. Kim rotayı yaptıysa ona söv. <laughs>
Diğerlerini bekleyelim.
Arkada kimse yok ki.
Biziz son. Murat Kideri biliyor ya rotayı. Aynı yol, aynı yol. Gel.
Aynı yol mu?
O böyle şuraya dönüyor.
Aferin bak, bana bunlarla gel.
Bravo dedem.
Vay canımsın.
Bravo. Mami. Demir, Cemre, Mustafa abi, Olgun. Kadro bela. <laughs> Cinayet. Devam ediyoruz. Dağlardan herkese selam tekrardan. 3,5 saat oldu yollardayız. Yayla yayla geziyoruz. Şu anda çok güzel bir dağ manzarası var. 1700 metre topladık. Geriye de yani 1100 metre falan kaldı. 71 kilometre sonra rotamızı da tamamlamış olacağız. 35 kilometre tamamlandı şu ana kadar. Yavaş yavaş doğanın tadını çıkararak devam ediyoruz rotamıza. Manzarayı da sizlerle paylaşayım. Çok keyifli, çok güzel. Gerçekten inanılmaz.
Biz girmedik. Özcan da sokmadı oraya bizi.
Ne?
Neden?
Yan yol var diye bir tane.
Orası doğru yoldu.
Orası doğru yoldu evet.
Evet, doğru oldu.
Evet, soktum.
Niye girmediniz?
Özcan burası doğru mu? Emin misin? Bak.
Evet, oradan gidecektiniz.
Seslendik abi siz durdunuz diye.
Karagöl Mesire yeri. Rotanın 65. kilometresinde Karagöl Mesire alanı var. Böyle bir yer. İnsanlar kamp yapıyor, piknik yapıyor. Biz de etrafından dönerek rotamıza devam edeceğiz. Buraya da gelmişken bir görelim dedik. Çok böyle wow bir yer değil ama işte bazen kafa dinlemek için değerlendirilebilir. Yok çıkıyor, bu da çıkıyor muhtemelen. Ben de onu takip ediyorum. Hiç bakmıyorlar hiç.
Geçen sene de buradan geçtik. Ha. Hiç bakmıyorlar farklı.
<laughs> Sonra Özcan tırmandırıyormuş, yok bilmem ne.
Ha.
Ne oldu?
Özcan bizi yanlış yere soktu.
Ya ne oldu? <laughs> Biz ya böyle oluyor doğada. Çok Karadeniz'de de biz böyle gittik, sağdan soldan buluştu yollar.
Ha.
Çok oluyor. Değişiyor yani.
Ya bunlar yeni şey için, şu rüzgar gülleri için açılmış ya. Strava'da gözükmüyor. Google Maps'te gözüküyor da Strava'da gözükmüyor bunlar.
Anladım.
Şunlar gözüküyor işte. Esas rotanın olduğu şey gözüküyor.
Evet.
Çizgi.
Bizi beklediğiniz yere de başka yerden indik mesela.
Evet.
Oraya da normalde rota sağdan gösteriyordu.
Evet. Kestirmeden gelmişsiniz. Hey gidin. Neyse çaktırmayın da biz de öğrenelim. Biz de kestirmeden gelmişiz.
Kideri sana baktığımda hep bir fırlamalık görüyorum.
Size laf söylemek için bekledim orada.
<laughs>
55-60 irtifa falan.
Özcan soldan mı buradan mı?
Buradan buradan sorun yok.
Evet, Sultanpınar Yaylası.
Teşekkürler. Şu anda Sultanpınar Yaylası'ndan geçiyoruz. Burası mesela harika bir yer. Kamp yapmak için, kafa dinlemek için, metropolden uzaklaşıp şöyle zihnini dinlendirmek için muhteşem bir yer. Gösteremedim. Vay be. Çok güzel.
Soldan devam. Neredeyse 1600 metre yüksekliğe çıktık. Tabii ki burada manzara epey bir güzelleşti. Sizinle de paylaşayım. Çok parlak bir güneş var. Çok iyi görünüyor. 43 kilometremiz kaldı.
Oy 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 oy.
<laughs> Abi şu çamura bak. Gel şu güneşe fotoğrafını çekeyim. <laughs> İnanılmaz bir çamur var. 15 dakikadır bisikletin çamurlarını temizliyoruz. Lastik gitsin diye. Hareket etmeyecek hale geldi. Şuraya bak.
1150'deyiz şu anda.
Evet.
Oha! 1000 metre ineceğiz. Ha ha!
Full iniş işte artık herhalde.
Aha.
Beldibi'ne doğru inişe geçtik. Bazı zaman problemleri yaşadık. Çamurla 45 dakika zaman kaybettik. Belki de bir saat.
Aynen.
O yüzden bir yerde de galiba rotayı kaçırdık. Aslında Murat Kidir'in bildiği yol ama başka yerden çizmiş rotayı galiba. Dolayısıyla bir daha geride dönemedik. O yüzden artık yavaş yavaş inişe geçiyoruz. Hatta geçtik. <laughs> Yollar güzel bilek ağrıtıyor. Artık soğuk başladı.
Bakalım mı burada bir haritaya? Ana yola inişimizi gerçekleştirdik. Şimdi araçlara doğru devam. Evet, sürüşümüz kazasız belasız bitti.